Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi apar topar hazırlandım. Çocukları okula biz bırakıyoruz. Kaynam bırakacak. Bir de bugün yerli balığı benden Rus salatası istediler. Rus salatası yaptım. Onu mayonezleyeceğim şimdi. Hazırlandım şöyle. Şimdi okula
Necmi Hoşver Caddesi istikametine doğru sağa dönün.
Şimdi kaynanama kahvaltı hazırlayacağım. Kaynanam İstanbul'a gitti. Kayınpederim bir kasabalık varmış. Onun yanına gitti. Şimdi kahvaltımı hazırlayayım. Onu da uyandırayım. En sonunda bir pilav yapayım. Makine açayım. Bu arada spor yaptım. Ama üyeler attım. Çünkü çok komikti. Yani bilmiyorum, size atmak istemiyorum göbeğimden ötürü. Anlayışa karşılarsınız. Bak tokam nasıl? <laughs> Kahvaltımız hazır. Şimdi pilav yapıyorum. Yemeğim, dünkü yemeğim var. Çorbam var, karnıyarığım var.
Ne yapıyorsun?
Pilavı sadece. Sade sade olsun dedim. Kaynana telefonla konuşuyor.
Ha, iyi.
Hava da çok güzel.
Hava nasıl?
Güneş. Ay ne diyecektim? Yarın da İstanbul muhabbeti var. Tabii ben onu da gidersem vlog çekerim ama gitmeyi düşünmüyorum.
Babaanne sen gelmiyorsun diye yok ben çok kalkamıyorum dedim.
Sadece bu pazar günü Bursa'ya gidecek halaya.
Siz gidin, ben sana akşam almaya geleceğim dedim çocuğa. O gitti, ben 10 gün daha yeni kalktım valla.
Hatay'da oturanlar vardı hatırlıyorsunuz. Depremde evleri yıkıldı falan.
Yani ben bugün araba yordu mu ne yaptım bir kalkasım gelmedi yani.
Onlara ziyarete gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Yattım aşağı. Artık bir kahvaltı yaptım.
Akşam da kızlara ödev yaptırmam lazım.
Kahvaltı bitirdik ama Becan'ın babası yine gitmiş Bursa'ya.
Çok işim var.
Sen niye şımardın bu kadar? Sen neden şımardın bu kadar? Neden? Neden şımardın Burcu'yu tırmaladın akşam?
Evet, yüzüme tırmaladı.
Neden tırmaladın? Sen beni tanıdın mı? Bizim eve sıçtı sıçtı gitti. Sıçtı sıçtı gitti. Sıçtı sıçtı gitti. Kokudan çıkmadı.
Her yere işitiriz.
He, her yere işediniz. Şiş yaptınız.
Tom orada bak. Otur Tom.
Tamam gel.
Kızları almaya gidiyoruz. Hemen kaynım geldi.
Hepimiz bekliyoruz burada.
Kapıyı markete götüreceğim Bedran.
Ne marketi ne
Sözüm var. Burada aynı kaya arkadaşlar. Öküz. Söz verdin ama batıracaklar. <laughs> Götüreceğim mi?
Bakacağız.
<laughs> Migros diye bekliyorlar. <laughs> Haberin olsun. Kaya kendi girer eve artık.
Ama bir iki tane yeni var. Sanki başka yeni var. Bizden başka yeğen çıkmaz Bedirhan. <laughs> Dur ben servis şoförüne yazayım. Biz alacağız diye. Migros'a geldik amcamızı batırmaya. Ben de olsam amcaya kalem aldırttırdım, boya aldırttırdım abur cubur yere, değil mi?
Ada, ada ne alacaksın? Evet.
Kalem bölümüne bakalım mı?
Evet.
Hadi gelin. Çağır amcayı. Amcanın elini tut Azra, koş. Tamam. Çikolata yerine kalem alacaklarmış.
Tamam alsınlar.
Hadi yürüyün.
Kalemleri de.
Burada.
Bir tanesi hele.
Buradan seçebilirsiniz kalemleri. Gelin.
Parti malzemeleri diye geçiyor.
Şimdi yeşillik alacağım. Çok şey yapamıyorum, çekemiyorum çünkü hepsini ben alıyorum tek elle. Aa, geldi. Salata aldık. Bunlar yeniden ata aldı. Kalemlik falan.
Anne kulağına ne?
Tamam. Düt yapsın ondan sonra.
Ağzını kapat.
Anne kulağına ne?
Ağzını kapat ama.
Sen onu yiyemez.
Açtı açtı.
Anne anne.
<laughs>
Ne dedin? Adam o makine. Teşekkürler.
Evet.
Ha yanına alayım bir de tam burada.
<laughs>
Ha düştü, adı düştü.
Tipime. Adayı tutuyorum bir taraftan da.
Düzgün bırak.
Hubble kafenin önünden hep ikinci geçişimiz. İleride ispir var. Köşede.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kararları açıklandı. Ankaragücü'ne 5 maç sınır ve 2 milyon lira para cezası verildi.
Tam doğru yol. Emin oldum şu an. Şimdi marketten geldik. Çocukları da aldık geldik. Kızlar uyudu. Kalemlik aldık. Marul, boya, marul, kalemlik. Diğerleri salata malzemeleri. Ne?
Çekim yapıyorum.
Sen geç bir şey yapma daha. Geç. Gözükmek istemiyor musun?
Tamam, maydanozumuz varmış.
Ne?
Kaynanam balık ayıklıyor. Gelin de oturuyor. Ayıklayayım. Şunları ayıklayayım mı? Tabakta koyayım mı? Yaparım ha.
Ben yaparım sen şimdi yemekten sonra yaparsın.
Tamam oturma yaparım da.
Şimdi kahvaltı.
Şimdi yapayım mı oturmaya da?
Yok, şimdi yemek hazırlayacağız sen.
Tamam. Ama şöyle ben salata yaparım ben 2 dakikada.
O hem bana azdan bitmez ki o.
2 saat yaparız seninle.
Sen oturursun.
Kaç kilo vardır orada? Burada bir sürü balık var. Bak. Şu kadar büyük. İşte Karadeniz gelin olunca eve balık her zaman giriyor.
Evet.
Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Kaya kızlara ışık aldı.
Tamam, güzel.
Vedan'ı deli ettiler. <laughs> Kim gel?
Tamam, evet, güzel.
Işığına bak, ışığına çok güzel olmuş.
Tamam, güzel. Evet. Evet.
Burayı da toparladım. Gelin işi bitmiyor arkadaşlar. Bakın şimdi çay koydum. Çerez merez ayarlıyorum. Dur şöyle yapayım. Tatlı matlı yapamadım çünkü bugün çocuklarla ilgili okuluna gittik geldik, market falan derken yemek yemek hazırladık. Yemek yemek ne güzel söyledim. En sinir olduğum şey su lavabosunun şişe dökülmesi.
Çayı koymaya başladım. Kayaca bunu kaynatmadım mı diye düşündüm de ha, kaynamış tamam. Bu da soyuldu, yeni çaydanlık lazım buna.
Geldim.
İşte.
Ben ciğerim olacak.
Al.
Şah de az da biraz da.
Ne?
Şah de. Ye bir tane.
Bu mu?
Evet. Azra'nın kuralı.
Bu mu?
İstediğini yap.
Bunu.
Hı. Atı ye.
Yedim.
Şah de.
Sağ.
At ne oldu şimdi?
<laughs> Öldü.
Öldü.
Mat olacak şimdi.
Oo, at da gitti.
Bilmiyoruz, atıyoruz.
Eşek.
Bir.
Eşek yok. Bilmiyor bu hiçbir şey Azra.
Etek yok.
Nasıl yok? Bu eşek işte.
Yok at.
At buydu bu. Bu eşeği bu.
Atın İngilizcesi neydi?
Çiğ. Hoş.
Evet.
Çiğ.
Chicken tavuk demek.
Tavuğu dedi.
Ha.
Sen İngilizcen ne?
<laughs>
Sen İngilizcen ne?
Bu resmi de ben yaptım bu arada. Hepsinin resmini göstereceğim. Son halini. Bunu ben yaptım. Şunu kaynım yaptı. Şunu Azra yaptı. Bu kaynanamın.
Anne benim arka önümü göster.
Bu da Adan'ın.
Arkasını göster.
Arkalı önlü. Şimdi yatağıma geldim de arkadaşlar regl oldum. Daha fazla uzamayacağım. Çok da uzun bir vlog oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.